Zorlu Eğitim'den herkese merhabalar. Evet, K P S S iki bin yirmiye giren tüm adaylarımız, peki tercih süreci nasıl olacak? Lisans, ön lisans ve ortaöğretim sınavlarına giren öğrencilerimizin tercihleri ne zaman başlayacak? İşte bu videoda bunu araştıracağız. Öncelikle videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi sınavlarımıza girdik. Artık geldi tercih süreci. Evet, bütün adaylardan bahsediyorum. Ö S Y M nokta gov nokta tr sitesinin bakın ana sayfasına girdiğimizde burada e, sayfanın alt bölgesine girdiğimizde bakın K P S S iki bin yirmi Taksim iki bazı kurum ve kuruluşların tercih e, başlangıcı diye burada yazıyor. otuz Aralık'ta arkadaşlar, yani otuz Aralık iki bin yirmide tercih kılavuzu burada yayınlanacak. Lisans, ön lisans ve ortaöğretim sınavlarına giren tüm adaylarımız buradan bu ana sayfada bu linke tıklayarak artık tercihlerini başlayabilecekler. Peki bundan önce, yani iki bin yirminin başında olan tercihlerde bakın neler oluyordu, o sayfaya geldim. Ee, her sınava giren öğrencilerimizin hangi nitelik kodları gerekiyor, adaylarımızdan gerekli olan bilgiler neler? Burada hepsi bakın bu sayfada yayınlanıyor. Örneğin ortaöğretim sınavına giren bir adayımız, bakın o geçen tercihlerden detaylara bakıyorum. Ortaöğretim sınavına girdi. Hangi bölümlerde, hangi illerde kaç kadro var, açık olan kadro sayısını buradan görebilecekler. Şimdi şöyle, sonrasında bakın ön lisans mezunu için hangi kadrolar açılmış, lisans mezunları için hangi kadro ve pozisyonlar açılmış burada tek tek açıklanacak. Daha açıklanmadı. otuz Aralık'ta, aman dikkat. Hem lisans hem ön lisans hem ortaöğretim adaylarımız için tercihlerde neler, nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hangilerini yapmamız lazım? Tüm hepsini detaylı olarak size anlatacağım. Videomuz Zorlu Eğitim YouTube kanalında olacak. Mutlaka kanala abone olmayı, hatta bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.